Çok büyük bir hata yaptın Derin Hanım.
Hiç zannetmiyorum.
Demek savaş istiyorsun.
Aksine buraya huzur bulmaya geldim.
Babanın başına gelenlerden ben sorumlu değilim. Niyetimiz suçu onun üstüne yıkmak değildi. Arsoylar başlattı her şeyi.
Babamın ne kadar masum olduğunu dinlemeye gelmedim. Onun katilini öldürmeye geldim.
Annene benziyorsun.
Suratıma bak. Ölmeden önce gördüğün son şeyin gözlerimdeki kin olmasını istiyorum.
İyileştiğinden emin misin? Baba ya uçamazsa?
Onu serbest bırakmadan bilemeyiz değil mi? Hadi uçur bakalım.
Uçtu baba, uçtu. İyileşmiş. Onun hayatını kurtardık.
<laughs> Sen kurtardın canım benim. Derincim, bak bu hayatta herkesin bir yeteneği var. Ama seninki en güzeli. Sevme yeteneği. Şimdi bana bir söz vermeni istiyorum. Asla ama asla bu özelliğini kaybetmeyeceksin. Söz mü?
Söz.
Söz mü?
Söz.
Aferin sana.
<laughs>
Hani babanın intikamını almak için gelmiştin buraya?
Aldım bile.
Fırsatın varken beni öldürmeliydin. Seni öldürmeyeceğimi nereden çıkarıyorsun?
Hadi öldür.